Böyle ben annem dedim durdum, o da durdu. Şşş devinmeyince. Annem deyince tikildi. Şöyle kaldırıyor diye kafayı şöyle.
Bana kimse sen gibi baktı mı bilmem. Ama ben kimseye sana baktığın gibi bakmadım ki.
Bana diyorlar ki şu havalara bak. Sanki trilyonu var. Bekva. Hı. Bekva. Hı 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 hı. Bekva. Hı. Bu da ejderhası olan kızlara gelsin. Bana diyorlar ki şu havalara bak. Sanki trilyonu var. Bekva. Hı. Bekva. B B B B B H H H H B B B B H H H H B B B B Bekva. Hı. Bekva.
Yani alalım mı S dört yüzleri?
Tabii alacağım. Alacağız tabii ya. Savunmazsan ne yapacaklar sana? Ondan sonra yaparlar. Ondan sonra yaparlar. Ondan sonra
E, nasılsınız fakirler diye hatta başlamak istiyordum e, programa. İyi misiniz fakirler? Fakirsiniz. Dünden daha fakirsiniz. E, nasılsınız fakirler, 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 fakirler. Nasılsınız fakirler, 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 fakirler. E, iyi misiniz fakirler?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. İnsanı aşktan da nefret ettiriyorlar. Sanki on sekiz yaşında ergen. Aşkım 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 aşkım. Aşkım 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 aşkım. Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Allah'ın cezası.
Titrettin beni, titrettin.
Hallo, alles gut, Dankeschön. Bom bom.
Bring that ass back like a boom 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 boom.
Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom.
Baba açayım mı ben?
At, baştan bağır, limoncu geldi.
Limoncu geldi, limoncu geldi, limoncu geldi, limoncu geldi.
Satıyor mu babacığım?
Satıyorum.
Kaç para?
on milyar.
Tamam hadi bakalım.
Limoncu geldi, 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 geldi.
Mı koçum? Hadi. Adamsın. Hadi bir, iki, üç başla. Bir, iki, üç başla.
Hadi bakalım. Hey D J, kupa.
Yok böyle bir şey hocam. Paşa Vahit, Deli Vahit, aşmış kendini.
Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı var pazar yerinde başlayalım abi, bak, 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 bak. Yılmaz. Selamun aleyküm. Abi, abi lan. Başlayalım, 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 başlayalım. Bak, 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 bak. Yılmaz. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak. Yılmaz. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak.
Hallo, alles gut, Dankeschön. Bom bom.
Bring that ass back like a boom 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 boom.
Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom.
Hadi dışarı çıkmayın, tamam mı? Virüs var. Dışarı çıkmayın bir şey daha, tamam mı? Ha, virüs gidene kadar, virüs virüs gidene kadar, tamam mı? Oldu, sakin sakin gezersiniz. Sakin sakin gezersiniz, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ha. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Cam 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 cam. Evde bunalıyorum evde. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan!
Keşke evden çıkmasaydın.
Evde, çık- evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor. Evde bunalıyorum evde. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan! Evde canım sıkılıyor. Evde durmak istemiyorum.
Yani hastalanır.
Evde durmak istemiyorum. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Cam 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 cam. Evde durmak istemiyorum.
Catch him at the chicken spot, up a couple chops. Pop that nigga with a hundred shots. Da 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 da. They didn't make that nigga diddy bop. Cha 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 cha. He